Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda yine kardeşim var.
Arkadaşlar bu part 4.
Evet, part 4.
4.
Şimdi part 3'ü izleyenler, ben onunla hiç kasmadım. Yani aynı kupa, aynı şey. Yani. O yüzden başlıyoruz. Şimdi karakter seçek. Güzel bir karakter. Bu sefer Pam'le oynayacağım. Oy. Ne çıkarttı? Koltuğu çıkarttı. Evet. Şimdi arkadaşlar maçımız başlıyor. Hala şu kuleyi tamir eden yok.
Arkadaşlar canavar var.
O kuleyi de El Primo mu kırmış ne? Hani zıplayıp kırıyor ya her yeri. Herhalde o mu kırmış ne? Aa, Lily. Nani.
Griff.
Ve bir tane adı neydi lan onun? Hani şey var ya, filmci. Böyle.
Griff bizde arkadaş olacak kesin.
Yeah. Ya ben niye o kadar şişkoyum la? Ha, sırt çantası çok büyük.
Aslında arkadaş yapmak istiyorum. Öleceğim.
Yardıma geliyorum. Dın dın dırın. Dın dın dırın. Gel buraya.
Son canım var.
Can son canım var. Canım azaldı. Heh, bak ye ye kaçak ye ye. Gel burada da yük var. Beleş yük. Beleş mi? Dur. Emir sana söyleyeyim. Beleş mi?
Değil.
Ya arkadaşlar part 3'te kardeşim bir tane soru sormuştu. Çarpma işlemi işte. Cevaplayanlar hala
Olmadı.
olmadı. Bir cevaplayın ya. Matematiğiniz mi yok?
Hesap makinesinden de olur. Yeter ki cevaplayın.
Evet ya. Ah, ah, ölüyorum.
Griff ölüyorum. Öldüreceğiz. Emir Baba Pro. Pro'yuz aga Pro.
Tamam, 9 kupa aldım.
Emir Pro.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Emir Pro.
Ya süper enderine.
Arkadaşlar ben destansı çıkarmayın.
Ya buna kostüm alabilir miyim acaba?
Gizemli. Gizemli çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar gizemli çıktı. Güç puanı çıktı. Arkadaşlar. Biraz daha oynayalım isterseniz.
Aa, kredi geliyor. Penny'yi açacak. Penny.
3000 kupa oluyorum ve 925 geliyor.
Hadi.
Sonra arkadaşlar destansı bir ya da evet gizemli bir savaşçı geliyor. Arkadaşlar Pem var. Pem mi seçeyim?
Hayır. Griff'i seç.
Grif yok ki. Grif yok ki. Bul, Grif, Pem.
Bunun ne alaka?
Bul, evet ben hiç seçmedim.
Bunu açtın ya.
Ha doğru la, bul var des.
Bo mu olmasın bo?
He işte bo.
Bo, Griff, Pem. Griff'i seç bence. Pem bende var.
Yok. Tamam.
Griff en azından hani karakter değişikti, anladın sen. Güzel kostüm yapmışlar.
<laughs> Karpuz yok.
Ya Willow, Leon. Ya ölüyorum. Ay ama
Öldüm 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 la ben. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. English or Spanish? I'm okay.
Aa, kaçıyorum. Öleceğim. Canım gidiyor.
English or Spanish? Arkadaşlar size diyorum.
Ya. Ya adam gibi oyna ya. Hadi öl. Öl.
Arkadaşlar duvarı kırıyorum kuşla. Bakın. Bakın. Ne güzel bir şey yaptım.
Dur bak, adamları sen buraya getir.
Oğlum sıfırım la ben.
Adamları buraya getir, ben pusuya yatacağım.
Gel la buraya.
Ya salak.
13, 12, 11, 10, 9.
Öldürür müyüm sence 8 biti?
Öldürürsün.
Ya onun şeyi daha da çok atmış şeyi. Bir kere öldüm, sen iki kere.
8.
Hiç kimseyi öldürememişiz. Ama en çok hasar veren benim. Yani. En çok ölen de sensin.
Arkadaşlar 15 kupa. Arkadaşlar bir jeton lazım ya. Bir jeton ki star hediyesi gelsin.
Ne?
Bir jeton lazım ki star hediyesi gelsin. Bir jeton. Arkadaşlar Dynamite açıyorum.
Açacak.
Açacak.
Cak.
Açacak. Niye açacağız lan?
Sene.
Açacak. Açacakları ne açacak?
Arkadaşlar Emir'in bir sorusu daha var. Ben mi söyleyeyim?
Dur söyleyeyim. 1166.668 artı 600.
Bu çok zor. Bence hangi spor dalını seviyorsanız onu yazın. Hani futboldur, basketboldur.
Voleyboldur.
Evet, kutuları alıyoruz. Bak.
Öldüm.
Bak bak, Dynamike'ı alacak ya. O aldı an.
Halledebilirsin inşallah. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ben pusu kurdum. Spike var.
Dur.
Aga Spike gelecek.
0, dur, doğmadı.
Al. Bak orada Spike var. Sakın gitme. Şurada Spike var.
Buraya gitmiyorum, gel.
Ha, beleşçisin. Sen kenardaki kutuları topla. Ben saldıracağım.
Yok ki başka. Herhalde vardır.
Aga aga.
Geliyor.
Sen saklan. Saklan saklan. Gerizekalı. Ben bir kişi öldürdüm. Sen hiçbir şey öldüremiyorsun ya.
Yes. Ya arkadaşlar bir jetonluk oldu.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar siz gönderin bir jetonda ya. Hadi be arkadaşlar, beni kırmayın.
Ben yollayayım da.
Arkadaşlar keşke kupa yollama, jeton yollama olsaydı ne güzel her şeyi yapardık.
Dur, Emir'in kendi eski hesabıyla yeni hesabını birleştirseydik.
Oy ne güzel karakterlerim, marakterlerim.
İki tane bulun mu olacaktı o zaman?
Tarımım yok, taram yoktu evet. Ama Colette'im de yoktu.
Şeyin de yoktu. Neyin? Çok komik. Ulan ses öldü. Arkadaşlar çerez gibi durmadan Emir, Baba, Pio ölüyor.
Öldüm mü? Hayır.
Gel arkamda saklan. Birleşek gel.
Tövbe estağfurullah.
Dur ben senin kalkanın olayım. Benim canım çok yani. Dur gelsin.
Aa, bu da gelecek.
Gel, gel aga, gel. Gel.
Burası öldürme yerimiz. Bunu direkt öldürek mi?
Ama gazlar gelecek buraya.
Sıkıştırıp öldürek ya.
Tamam sen orada dur.
Ya kaçtı bebek. B B B B B B.
Grifi var. Grifi var.
Öl de seni diye emcüklüğüm yüklerini.
Yeah. Ölmeyeceğim lan.
Ya yürü gidin bir ya. Bir şey konuşuyoruz.
Bir gidin be. Her şey geliyorsunuz. Allah'ım yarabbim.
Bu takımı öldürürsek bak özel gücü var. Dikkatli oyna. Aa, şurada da Byron var. Byron hanımefendi.
Aa, son sıkıyordum. Ultim doldu. Ultim doldu. Evet.
Kenji! Aga Kenji'ye de öyle ölürüm ben.
Aga neyse. Şimdi
3 kupa, 3 kupa, 3 kupa, 3 kupa.
Bana da
Pem seçmiyorum aga ya. Aga ben ne seçiyorum?
Haydi arkadaşlar 9 kupa kaldı. Açıyorum. Dynamite. Arkadaşlar ben de kostümlü bir şey seçeyim isterseniz arkadaşlar.
Peynir Moe.
Arkadaşlar ben de seçiyorum. Arkadaşlar da.
Peynir Moe. Peynir Moe. Normal Moe'm var. Bence peynir Moe daha güzel.
Arkadaşlar getiriyorum, getiriyorum.
Ha arkadaşlar bizim kulübede gelmeyi unutmayın böyle.
Bir oynayayım bu sefer. Hayır, Ay, Colt'la oynayayım çünkü görevim var. Kaç tur daha oynarız?
Şöyle bakıyoruz. 4 dakikamız var. Yani 4 dakikaya ne kadar sığarsa. Evet. Hızlı oynayak o zaman. Lan ben küçüğüm.
Küçük velet.
Anne. Anne.
Lan ben seni.
Anne. Baba. Baba. Baba.
İyi
Baba. Baba.
İyi hallederiz.
Baba,
Angelo, Angelo, Angelo. Angelo'yu öldürürüz.
Baba. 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 Baba.
Ne?
Baba gel şu yuhlara. Bak 3 tane yuh var orada. Gel şöyle.
Sensin lan babaya köle.
Oradaki küçük. Annem, annem nerede baba? Annem nerede?
Öldürürsün, öldürürsün. Moye, moye, moye.
Moye ile öldürürsün.
Baba neredesin? Geliyorum, bekle.
Ölmek istiyorum.
Geliyorum. Hayır, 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 hayır.
Sana.
11 kupa. Arkadaşlar. Açıyorum. 3000 kupayı.
Tamam, sinirlenme. Evet.
Dynamite.
Dynamite kaçtı. Dynamite kaçtı. Şimdi neyi seçecek?
Gizemli. En destansı.
Dur.
Pam, Stu bu.
Griff niye çıkmadı?
Grif yokmuş. Stu mu?
Bence Pam Pam.
Pam.
Pam'i seç.
Arkadaşlar 830.
Dynamite.
Arkadaşlar. Çok güzel haberim var. Pam'i de açtık bu videoda herhalde. Bu videoda değil ama diğer videoda açarız. Çünkü mükemmel bir haberim var. Var.
2 dakikamız kalmış arkadaşlar. Son turumuz.
Arkadaşlar troll oynuyoruz.
Son turumuz arkadaşlar.
Arkadaşlar dilim uyuştu.
Evet. Emir. O elmas Rico.
Arkadaşlar.
Dur, Rico'yu öldürürsek elmas alırız. Elmas.
Baba, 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 baba. Baba ölüyorum. Baba ya yapma. Ölüyorum ya. Ya yürü git baba, seni sevmiyorum.
Lan çocuğuma sataşanı.
Allah belanı versin.
Belasını verdi.
Ana. Yürü git. Dur la beni bekle beş. Dur ben alırım oğlum sen dur. Karışma bu işlere sen git. Sataşamazsın çünkü sen eziksin. Karlı öldüremiyorsun. Benim babam değilsin. Ne? Sen daha öldüremiyorsun. Hem de Moe ile. Küstüm ben de sana. Ben de sana.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitti videomuz. Videoma abone olmayı,
Like atmayı,
bildirimleri açmayı
yorum atmayı sizi çok seviyoruz.
unutmayın. Görüşürüz.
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 Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.